Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Sakarya Üniversitesi'ni geziyoruz. Hadi gelin. Uzun süredir girmediğim için beni şey yapmayın. Biraz da ben seni çekeyim.
Öyle.
Şimdi üniversitenin içerisinde ulaşımı iki şekilde sağlayabilirsiniz. Bir ringler var, yani normal otobüsler okul içerisinde ücretsiz gezdiriyorlar. Bir de binbinler var, klasik. Bazen tripi de oluyor ama genelde binbin var. Öyle.
Şu karşımızda gördüğümüz şey ne Melis Hanım?
Bu okulumuzun e, map'i, <laughs> yerleşim planı.
Map. Evet.
Çok büyük, bakın buradan göstersene. Biz şu an buradayız. Buradan böyle dönmemiz gerekiyor dönebilmek için. Ama o kadar dönmeyeceğiz. Azıcık döneceğiz. Burası e, Besyo Fakültesi. Aşağısı da onların stadı mı? Koşu alanı.
Evet, stadı.
Stadı. Bir sürü şey yapıyorlar burada.
Ha, spor yapıyorlar işte.
Spor yapıyorlar. Mezuniyetleri falan da burada yapıyorlar. Burayı daha detaylı çekelim size. Buyurun efendim.
Eğer mezun olabilirseniz.
<laughs> Mezun olursanız çekiminizi buralarda yapıyorlar. Oturma alanları var. Şuralarda, şuralarda gördüğünüz gibi.
Burada.
İşte bayağı büyük bir alanımız var burada. Okulumuzun en güzel yanı çok yeşillik var. Bu kadar. Kayıyorum.
Kaymıyorsun.
Kayıyorum.
<laughs> Ne oldu şu an? Hadi gel.
Senin yüzünden oldu.
Tutun, tutun, tut, tut.
Sen çık oradan. Şık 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 şık. Buraya. Şuradan yürüyebilirim.
Evet arkadaş. Bu kadardı kampüs turu.
Hoşçakalın.
Şaka şaka.
Karşıda karşı ormanı gösterir misin? Yakınlaştırabilirim. Buralarda inanılmaz güzel olur kampüste gezmek. Hiç gezmedim derseniz gezmedik. Elimizden tutup götüren olmadı ki.
Bak hele bak bak bak.
E, bu arkamda gördüğünüzde hazırlık fakültesi. Ben normalde edebiyat öğrencisiyim ama ilk sene hazırlık okumak istedim. İngilizcemi biraz daha geliştirebilmek için fakülteyi de size göstermek istedim.
Hemen yan tarafta İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi var. Daha sonra hemen hazırlığın karşısında öğrenci işleri var. Yanında kitap kafe var. Öbür tarafta da bizim e, Mediko dediğimiz e, sağlık kuruluşu olan yer var. İşte burada ayağınız, benim geçen ayağıma bir şey olmuştu. İşte gittim, ilaç yazıyorlar. Ne? Yerde de doktorlar bulunuyor ve üç ya da dört tane psikolog olması lazım. E, ücretsiz şekilde randevu alıp gidebiliyorsunuz. Bu gördüğünüz binada benim fakültem Sosyal Hizmet, e, Türk Dili Edebiyatı, Alman Dili Edebiyatı ve Mütercim Tercümanlık bu binada. Hemen az önce gösterdiğimiz Mediko'nun yan tarafı. Sırf size bu yazıyı göstermek için video çekiyoruz. E, burası hazırlığın hemen karşısında bulunan uzunca bir sokak.
Çok yaşa.
Uzun. <laughs>
<laughs> Hapşırdım aşkım.
Neyse. Burası hazırlık binasının hemen karşı yolunda bulunan uzunca bir sokak. Üzerinde böyle oturabileceğiniz çok sayıda çardak, oyun oynayabileceğiniz langırtlar vesaire bulunuyor. Hemen yol üzerinde kütüphane ve e, küçük bir kafe bulunuyor oturabilmeniz için. Kışın asla yer bulamıyorsunuz, gitmeyin. Ee, ilk haftası kulüplerin standları da bu yol üzerinde kuruluyor ve genelde etkinlikler, organizasyonlar, e, yapılacak olan yürüyüşler de bu yolun bitiminde olan helikopter pistinden başlayıp buraya doğru geliyor. Burada görmüş olduğunuz yerde az önce bahsettiğim yol üzerindeki eğlence kafe. Burası da, burası da kütüphanemiz. E, üç kat değil mi? Üç katlı. E, burada da yine final haftaları falan yer bulmanız çok zor. Böyle beklemeniz gerekiyor sırada. Kartınızı göstererek giriş yapıyorsunuz. Önünde oturmak için yine gösteririz, yol üzerinde masaların bulunduğu, küçük bir kafesinin bulunduğu alanı var.
Arkamda gördüğünüz büyük bina e, Sakarya Üniversitesi'nin yemekhanesi. Alt katında kafesi bulunuyor ve bilardo oynayabileceğiniz alanlar, oturabileceğiniz kafeterya alanı hem bahçe hem içerisi olmak üzere. Üst katında da iki kat olmak üzere yemek yiyebileceğiniz alan bulunuyor. Daha sonra onun hemen yanında alternatif olarak canınız o gün içeride, yani yemekhanede yemek istemediğinde yiyebileceğiniz dürüm, çiğ köfteci, kahve alabileceğiniz yerler, kırtasiyeler, berber ve lavabolar bulunuyor. Bir yer, heh. O az önce bahsettiğim uzun yolun sonunda burası oluyor. Burası da helikopter pisti. Ee, buraya bu sene oturulacak yerler vesaire konmuş. Normalde dümdüzdü burası. Ee, burada da et, çeşitli organizasyonlar yapılıyor yine. Bu yokuşu aslında hem çok seviyorum hem hiç sevmiyorum. Aşağı indiğiniz zaman buradan hemen kütüphanenin yanından hemen duraklara çıkıyorsunuz. Ama çıkarken çok zor oluyor. Onun için bu yolu genelde hiç tercih etmiyorum. Zorunda kalmadıkça. Ee, kampüsün içerisinde çok fazla mühendislik fakültesi bulunuyor. Bunları da M bir, M iki, M üç diye adlandırıyorlar. Bu arkamda gördüğünüz iki fakültede mühendislik fakültesi, yukarıdaki M üç, aşağıdaki M dört. Emre Seli'ye de teşekkür ediyoruz bütün videoları çektiği ve bize Sakarya Üniversitesi hakkında bilgi verdiği için. Kendisi on beş yıldır burada okuduğu için her şey hakkında bilgiye sahip.
Nice on beş yıl oldu.
Kaç yıl oldu?
Ben eğitimi seviyorum. Kaç yıl olduğunun bir önemi yok. Yani bu üniversite hayatımda çok fazla değişime neden oldu.
Kestik. <laughs> Teşekkürler. Ona kahve ısmarlayacaktım ödül amaçlı. Fakat kartımda para olmadığı için o ısmarladı yine. <laughs> Bu yol üzerinde e, işletme, mimarlık, hukuk fakülteleri var. Genelde çoğu fakülte bu yol üzerinde bulunuyor. Bu fakültelerin hepsi de göl manzaralı, çok şanslılar. Çünkü bütün dersleri gölü izleyerek geçiriyorlar. Yani e, bu yol bayağı uzun, gittikçe gidiyor. Okula ilk başladığımız noktaya kadar uzanan bir yol. Güzel. Gün batımları da çok güzel oluyor. Ve aynı zamanda fakültelerin üstünde seyir terasları var. Kaçak çıkabiliyorsunuz.
Ah.
Şu aşağıdaki böyle hafif eğimli olan arazilerde de genelde banklar bulunuyor. Şanslıysanız ve ağaçlardan önünüze çıksa oradan da oturup gölü izleyebiliyorsunuz. Düşme. Burası da M beş Endüstri Mühendisliği. Bunun hemen yanında da e, Sakarya Üniversitesi'nin Kültür ve Kongre Merkezi bulunuyor. Şimdi oraya gidiyoruz. Bu arkamda görmüş olduğunuz yerde Kültür ve Kongre Merkezi. Bu yol üzerinde İlahiyat, Bilgisayar Mühendisliği, Metalurji Malzeme Mühendisliği bölümleri bulunuyor. Az önce gördüğünüz yerde son durak. Otobüslere oradan binebilirsiniz. Bindiğiniz zaman direkt kampüsün çıkışına doğru ilerliyor. Gelirken de son bıraktığı durak burası oluyor. Onun için adı son durak.
Peki kongre merkezinde neler yapılıyor Melis Hanım?
Neler yapılıyor? Tiyatro oyunları geliyor bazen. Ee, okulun kendi etkinlikleri ve burada oluyor. Tiyatro etkinlikleri derken de evet bizden bahsediyordum. Tiyatro suretler. Ee, biz geliyoruz. Biz geliyoruz. Hep biz geliyoruz.
Hı hı.
Bu aşağıda da benim asla bilmediğim, yine Emre sayesinde öğrendiğim seyir tepesi noktası gibi bir yer var. Göl manzaralı. Çok büyük bir alan değil. Ee, gitmeniz için bu yokuştan aşağı iniyorsunuz. İsterseniz yürüyerek, isterseniz bin binle inebilirsiniz. Öyle. Burada Oturabileceğiniz üç tane çardak bulunuyor. Onun haricinde kendi kamp sandalyelerinizi vesaire gelip alıp oturabilirsiniz. Oturabileceğiniz çok geniş, düzlük bir alan var. Buranın şu an bu kadar boş olması sizi kesinlikle yanıltmasın. Çünkü güzel havalarda ağzına kadar dolu oluyor. Sandalyesini kapan geliyor. Çünkü çardaklarda boş yer olmuyor. Çeklerim bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sakarya Üniversitesi hakkında merak ettiğiniz şeyler varsa yorum olarak bırakabilir ya da Instagram üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Benim bölümüm edebiyat ama ilk sene hazırlık okudum. Hazırlık hakkında merak ettiğiniz şeyler varsa onlarla ilgili de bir video çekebilirim. Aynı zamanda mimarlıkla ilgili merak ettiğiniz şeyler varsa onunla ilgili bir video da çekebiliriz Emre ile beraber. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Abone olmayı unutmayın.
Bir de abone olun.